Üzüldün mü? Nasıl ağlıyor?
Üzüldüm abla.
Konuş annenle oğlum. Üzüldü, kadın ağladı bak sen de ağlıyorsun.
Anne. Seni ne kadar çok sevdim biliyorsun. Ben senden tek bir şey istedim ya. Tek bir şey rica ettim. Başka bir şey istemedim ki. Eşyalarımı atıyorsun. Bilmem ne yapıyorsun. Ben ses tonundan anlıyorum o röportajda ne kadar ciğerinin parçalandığını. Ben biliyorum ben seni. Kurban olayım yapma ya. Buraya gelme bir amacımız var. Nerede abi o valiz? Ver abi o valizi. Anne bak bu kadar insanın içinde ne göndermişsin bakacağım. Vallahi ne gönderdiğine bakacağım yani. Gerçekten hepsini birçok şeyimi gönderdiysen inanacağım, diyeceğim ki tamam beni gerçekten silmişsin. Bu ne?
Oku bakayım onu. Ver bakayım. Ver bak.
Abla bir de mektup yazmış annem.
Sen eşyalarına bak.
Ben bunları hak edecek yemin ediyorum hiçbir şey yapmadım anne. Ne ya? Bak burada ödüllerim var. Yemin ediyorum hiçbir kıymeti yok biliyor musun? Yemin ediyorum hiçbir kıymeti yok yani.
Harbiden bitmiş.
Atma, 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 atma oğlum.
Harbiden bitmiş.
Öyle mi?
Çok değerli onun ödülleri çünkü annesi için.
Emre annen ne yazmış? Doğduğunda evime güneşin doğduğu evladım. Sabahlara kadar ayağımda salladığım evladım. Gecelerce senin için uyumayan annen sana sesleniyor. Bana dünyanın en kötü acısını yaşattığın için sana söyleyecek kelime bulamıyorum. Bana Nazlı diye hitap ettiğin o an yer yarıldı, yerin içine girdim. Ama yanındaki kadın seni bambaşka bir Emre yaptı. Benim artık böyle bir evladım yok. Annen öldü bil.
Yoksun yine varlığım sürünüyor. Sensizliğim bilinmiyor.
Sen gittin gideli ellerim hep titriyor. Kalbim bu acıyı saklıyor. Yıllar sonra bile hiç kimseye söyleyemedim. Bu sevdayı kalbime gömdüm ve sen öldün. Şimdi eşim dostum beni hastayım sanıyor. Yastayım, hiç kimse bilmiyor. Seni son gördüğüm yerde yıllar sonra o gün geldi yine aklıma. Bu kez bir elimde kızım, içimde fırtına. Göçüp gittin o yolda. Sen varmışsın gibi her gece ışığı kapatmadım. Gel gör ki ben hala yokluğuna alışamadım. Şimdi eşim dostum beni hastayım sanıyor. Yastayım, hiç kimse bilmiyor. Bugün doğum günün yanında değilim. Bu yüzden hiç iyi değilim. Yaşlandım artık, bıraktığın gibi değilim. Üstelik bir kızım var, evliyim. Sen varmışsın gibi her gece ışığı kapatmadım. Gel gör ki ben hala yokluğuna alışamadım. Şimdi eşim dostum beni hastayım sanıyor. Yastayım, hiç kimse bilmiyor. Yıllar sonra Bile hiç kimseye söylemedim. Bu sevdayı kalbime gömdüm ve sen öldün. Şimdi eşim dostum beni hastayım sanıyor. Yastayım, hiç kimse bilmiyor.
Bence annenin gönlünü alacak bir şeyler söyle. Annenin gönlünü kazanmalısın. Sen annene düşkünsün. Nazlı Hanım dedin diye bak <coughs> perişan oldu kadın.
Anne.
Ağladı hüngür hüngür ya.
Anne, başımdan aşağı neler attın ama. Annesin biliyorum. İstemiyor olabilirsin bu kuzu. Ama vallahi ben çok seviyorum. Senden rica ediyorum anne. Bir bağlama imkanımız varsa bağlayın, ben böyle yüz yüze konuşayım ya. Rica ediyorum ya. Mustafa abi, bağlama imkanımız varsa ben annemle böyle ses tek başıma konuşamıyorum. Ben onunla konuşmak istiyorum.
Konuş, seni arayacağız de, telefona bak anne desin.
Anne telefona bak.
Heh.
Şu an arayacaklar seni.
Bak stüdyoda herkes ağlıyor de.
Ben böyle tek... Ablam perişan oldu. Ben perişan oldum.
Bak annen orada bir şey söylüyor. Duydun mu sen? Dedi ki bekledim dedi gelmeni dedi. Ama dedi artık beklemiyorum dedi. Beklemiş seni kadın. Keşke gitseydin. Tek gitseydin ya.
Abla ben yemin ediyorum ikisinin arasında kaldım ya. Oraya gitsem olmuyor, bunun yanına gelsem olmuyor.
Orada söyledi. Duydunuz mu?
Olmuyor abla. Ben harbi ikisinin arasında kaldım ve ben çok yıprandım ve perişan oldum ya. Vallahi perişan oldum ya.
Efendim Yılmaz abi.
Bu buraya kadar gelen olay nasıl oldu? Biz bile anlayamadık ama çocuklarımız çok hata yapıyor. Hata üstüne hata. Ne annelerine, ne ablalara, birbirlerine dahil hata çok yapıyorlar. Ama hatayı nasıl anlayacaklar? Bir daha tekrar etmemek şekilde.
Neydi mesela buradaki hatalar? Nazlı Hanım'ı bu kadar kızdıran, bu kadar kıran, üzen, yaralayan.
Saygısızlık oluyor. Annelerine karşı çok saygısızlar yani.
Ama Emre saygısız bir çocuk değil ya.
Yapıyorlar, yapıyor. Yerine
Vallahi değil, yok.
Abi
göre hepsi yaptı.
Değil ya.
ben hiçbir zaman saygısızlık yapmadım anne.
Çocuk anne diyor, ağzından bir daha anne çıkıyor ya.
Vallahi yaptı Seda.
Bir kere Nazlı Hanım dedi.
Ben olaydan şunu anladım. Şöyle film şeridi gibi göz önüme geldi.
Eski eşi Nurgül'ü seviyor. Nurgül Emre'yi seviyor. Emre'yi ablası ve annesi seviyor. Bu ateş arasında tabii ki Emre de ne yapacağını bilmiyor
Evet.
Abi bir şey söyleyeceğim.
yani.
Beni çok özür dilerim abi, babam
Olay bundan böyle kaynaklanıyor.
Ama Emre ailesine hiç saygısızlık yapmadı, hiç.
yaşındasın. Babam yaşındasın, çok özür dilerim ama şu kelimeyi bir düzeltelim. Eski eşi onu seviyor, bu bunu seviyor.
Ama baştan beri öyleydi yavrum yani.
Kusura bakma abi, bitmiş 5 sene gitmiş bir ilişki var orada. Bak ben vallahi billahi arada kaldım.
Ya doğrudur. Ama işte olayın buraya gelmesinin nedeni de bu oldu.
Peki bu kadar olayın üzerine Nazlı Hanım'ın artık Emre'nin kalan son eşyalarını, zaten ödülleri görünce annesinin onu bitirdiğini anladı.
Abla bunları baş üstüne koyardı ya.
Bunları da görünce Emre'nin kız kardeşi Nur telefon hattımızda. Bakalım Nur ne düşünüyor? Nurcuğum,
Efendim Seda abla.
çok üzgünüz. Şu anda bütün stüdyoda herkes ağlıyor.
Evet Seda abla. Ben de çok üzgünüm.
Annenin ağlaması hepimizi çok üzdü. Emre de ağladı. Sen de izlemişsindir. Ne diyorsun?
Ben de ağladım Seda abla. Bir çocuk annesini anca bu kadar öldürebilir Seda Hanım.
Ne yapacağız Nurcuğum? Ne diyorsun? İzledin bütün olanları.
İzledim Seda abla. Çok yanlış yolda. Emre'ye sesleniyorum. Emre artık kendine gel bak. Kendini sor. Bu sen değilsin bak. Onu yedin, bunu yedin. Bu sen değilsin Emre.
Bu benim. Bu benim.
Annemi kaybettin. Hepimizi kaybediyorsun.
Kardeşim sizden sadece saygı istedim, başka bir şey ya.
Senin yanındaki kadın kardeşim. Değmiyor.
Saygı, başka bir şey istemiyorum sizden ya.
Değmeyen bir şeye saygı duyamam. Kusura bakma. Bir anne bu kadar üzülmez ya.
Ne yaptım ya? Ne yani bu? Sadece ben bu kızı sevdim diye mi bu kadar yani?
Sen senlikten çıktın çocuğum. Sen senlikten çıktın.
Ben çıkmadım hiçbir şeyden.
Bu sen değilsin.
Bu benim.
Anladın mı?
Bu benim.
Gerçekten bu sen değilsin.
Bu benim.
Sana pısırık diyorlar ya, senin pısırık olmadığını biz çok iyi biliyoruz.
Nurcuğum,
Bu sen değilsin işte.
Nur, Emre annenin gönlünü tekrar nasıl kazanabilir tatlım?
Efendim Seda abla. Seda abla Nurgül'ün elini bıraksın bugün gelsin. Anladın mı? Biz yine o kapıları açarız. Sonuna kadar. Hiç yaşanmamış farz ederiz. Ha?
Bir dakika, bir şey merak ediyorum. Nurgül, sen bütün bu olanlardan kendini suçlu hissediyor musun?
Yo, bana ne? Beni hiç ilgilendirmez. Bütün Türkiye hissetti ya. Ben hiçbir şey hissetmiyorum.
Evet.
Çünkü ben bunları defalarca yaşadım.
Gel yanıma. Öyle mi?
Tabii timsah gözyaşları bunlar.
Aa!
Yani beni tuttuğu zaman annesi iki
Kimin timsahı güzel?
Kişi katil kendisi gibi bilir.
ağlar. Evet evet, iki ağlar. Evet, ben de yapıyorum bazen Emre'ye. Bazen yapıyorum. İki gözyaşı akıtıyorum. Hemen şey yapar yani Emre. Siner, dayanamaz yani. Biliyorum yani, ben o yüzden çok umursamıyorum. Hiçbir şey demez. Tüm Türkiye bir şey hissetti, ağladı ya, ben ağlamıyorum çünkü ben bunları defalarca yaşadım.
Ne dedin Şadıman?
Ben defalarca bak anneni bırakma.
Çünkü sen ağlamazsın.
Ben çok ağladım.
Sen bu kadar olaydan kendine bir pay çıkarmıyorsun, anladın mı?
Ben çok ağladım. Siz ağlayın. Siz ağlayın artık ya.
Sen ağlayacaksın sen.
Tamam bir saniye.
Ben ağlamayacağım artık.
Nurcum bir saniye, bir saniye. Ne dedi Şadımancığım?
Ya Seda Hanım şimdi bu ağlamak kızım sen de ne demek iki gözyaşı döküyorum.
Evet.
Anne üzüldü. Zaten ikinizin arasında bak ben ne anneyi şu an tutarım ne seni tutarım.
Emre kıyamaz ki.
İkinizin arasında Emre'yi mahvettiniz.
Vallahi benim tutulmaya ihtiyacım yok zaten. Kendi aralarında halletsinler. Ben bir şey demiyorum.
Ne demek ihtiyacım yok?
Yok yani benim tutulmaya ihtiyacım yok. Ben kendim tutuyorum çok şükür maşallah. Beni hiç ilgilendirmez yaşadığı şeyler şu anda. Ben karışmıyorum diyorum.
E peki sen üzülmüyor musun Emre'ye?
Annesini ikna etsin. Ya Emre'ye ben senelerdir üzülüyorum. Artık bir şeyleri görmüyorsa, hala onun gözyaşlarına inanıyorsa kendi bilir.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne yapayım Şadıman abla? Ne yapabilirim
Sen
Öyle yapma ama bak
yani?
de bana yardımcı olsan olmaz mı?
Nurgül'cüğüm öyle deme bak sen de bir annesin, sen de bir annesin.
Hayır, bu saatten sonra bitti. Sen benimle evlensen de onlar benim evime giremezler Emre. Bunları böyle kabul edeceksen benimle olacaksa.
Ben de çok meraklıydım senin evine gelmeye. Merak etme, biz hiçbirimiz kapının önünden
Giremezsiniz zaten.
Nurgül.
geçmeyiz.
Geçmeyin zaten. Geçmesin.
Senin nasıl çocuğun hayatında olacaksa o da benim anam her zaman hayatımda olacak.
Aynı şey değil.
Aynı şey.
Aynı şey değil.
Aynı şey kardeşim.
Aynı şey değil.
Kusura bakma. Sen çocuğumdan öte köy yok diyorsun ya.
Aynı şey değil.
Benim de anamdan öte köy yok diyeyim o zaman. Sen anama saygı duyacaksın. Kusura bakma.
Benim çocuk...
Gideceğiz, gönlünü alacağız. O yüzden biz buradayız. Buraya o yüzden geldik. Benim duygu ağladığım şey bambaşka. Kadın sesi artık o kadar gitmiş ki.
Evet, evet.
Anladın mı?
Evet.
Saygı duyacaksın. Nasıl çocuğumdan öte köy yoksa benim de anamdan öte köy yok kardeşim. Kabul edeceksin bir şekilde. İkna olacaksın.
Edemem.
Beni seviyorsan edeceksin.
Edemem. Edemem. Kusura bakma.
Gidelim. Son kez gidelim kapısına.
Etmiyorum.
Kapısına gidelim, elini öpelim, yalvaralım. Bak o kadın ses tonunu gördün mü?
Yok canım. Yok canım. Elini öpecekmişim.
Ses tonunu gördün mü Seda abla? Nasıl?
Oldu.
Böyle üzgün bir sesle.
Ne öpeceğim ya? Gittim kapısına.
Sen gelme. Ben kadın orada perişan olmuş.
Sen git Emre, zaten senin amacın o. Kaç gündür gidemedin, annenin yüzünü göremedin ya.
Ne benim amacım o?
Sen bugün o yüzden kahroldun. Bir haftadır izin vermiyorum gitmiyorsun ya, öldün öldün anasız.
Onunla alakası yok ki. Onunla alakası yok ki. Benle düzgün konuş. Ana kuzu.
Öyle.
Daha ötesi var mı anam benim?
Herkesin annesi var ya.
Evet, sen nasıl anana kıymet gösterilmesini istiyorsan ben kendimi iki paralık ettim kardeşim senin yüzüne.
Benim annem de bana kıymet gösteriyor.
İki paralık ettim.
Benim annem de bana kıymet gösteriyor. Ne zaman gördün benim annem bana saygısızlık yaptığını?
Kusura bakma. Saygı, elimi ver diyorum. Gel gidelim kadının gönlünü alalım. Annem kötü bir insan değil.
Benim annemin de çok evet diyeceği bir adam değilsin ama benden ötürü evet.
Benim annem kötü bir kadın değil.
O da sen de onu kabul ettireceksin. Bak benim annem nasıl sana bir şey demiyorsa, benim için söylemiyor Emre.
Bak o benden kaynaklı.
Sana meraklı olduğu için değil ha.
Hayır benden kaynaklı.
Hiç öyle değil, hiç.
Ben gidiyorum annesinin yanına, elini öpüyorum, saygımı gösteriyorum.
Ben yapmadım mı?
Kadın bana kötü bir şey gösterse dahi.
Ama kız da gitti. Annene gitti ama Nurgül de gitti.
Seda abla bir daha gidelim, bir daha konuşalım.
Ne
Biz
Bir de.
gideceğim ya?
o yüzden buradayız. Sevgimizin arkasında duralım.
Ne gideceğim? Gitmiyorum.
Sevgimizin arkasında duralım.
Gitmiyorum.
Senden başka bir şey istemiyorum.
Ben sevdiğim adamın arkasındayım. Sonuna kadar arkasındayım ama annenin ayağına gitmiyorum.
Arkasında duralım. Kadın bak, kadın beni sildi, son eşyalarıma kadar attı ya.
Tamam işte ne güzel.
Tut ev.
Baksana bunlara bak, benim annem var ya.
Tut ev de artık evlenip 3 senedir oyaladığın yeter beni.
Bak benim annem bunları başının üstüne koyardı.
Yeter artık bak 60 kapıya işte. Daha ne?
Her ödülün benim için
60 kapıya.
Atma.
onun için bir başarıydı Seda abla. Kalktı kadın bunları çantama koydu. Artık son eşyaların dedi ya. Ben annem için gerçekten bittim. Annemi ben hayatım boyunca bir daha göremeyeceğim belki senin yüzüne.
Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür.
Senin yüzüne belki göremeyeceğim.
Sen bunu istemiyor muydun zaten?
Gelecek. Ben mi bunu istiyordum?
Evet.
Annem o benim ya.
Ben sana...
Geleceksin, beraber düzelteceğiz. Beni seviyorsan.
Hayır. Gitmiyorum.
Beni seviyorsan gideceğiz, düzelteceğiz.
Gitmiyorum. Gitmiyorum.
Bu durumu düzelteceğiz. Annem telefondaysa bağlayabilir miyiz abi? Bir bağlayalım. Ben annemle de konuşmak istiyorum.
Beni annesiyle muhatap etmeyin lütfen. Kendisi konuşsun annesiyle.
Ben annemle konuşmak istiyorum abi.
Açmıyor mu Nazlı Hanım? Arıyorlar. Arayın. Özür dile oğlum, bir şey de ne bileyim.
Anne kurban olayım aç telefonu.
Hı.
Ben seni çok üzdüm. Farkındayım. Sinirle söyledim anne. Kızgınlıkla söyledim. İş başka noktalara geldi biliyorsun. O sen ona, o sana. Ben toparlayamadım bir şeyi. Nazlı Hanım ben sana kardeş de diyorum, abla da diyorum. Biliyorsun bu bizim aramızdaki şey. Tamam Nazlı Hanım'ı ben sinirle söyledim. Ama biliyorsun içten söylemedim anne ben sana onu. Ben seni çok seviyorum ve biz bak gönlünü alacağım bir şekilde. Düzelteceğiz biz bu işi. Ama senden rica ediyorum aç şu telefonu konuşalım.
Emre geç kaldın oğlum. Geç kaldın.
Yok yok, hiçbir şey için geç kalınmaz. Öyle demeyin. O annesinin gönlünü almasını bilir.
Ama 2 gün sonra da
Bitmişim ya abi, ben bitmişim. Vallahi bitmişim. Bu kadarını yapabileceği hiç aklıma bile gelmiyordu.
Bekleyin, bekleyin, konuşsun annesiyle. Konuşsun.
Kalbimi kırıyorlar anne. Her gün biraz daha ağır. Yalanlar söylüyorlar. Her söz bir öncekine sağır. Ağır ağır iyileşiyor. Bağır çağır yaraları. Bir yanım masum çocukluğum, bir yanım çıkmaz sokak anne. Vazgeçmek istemiyorum, kendimce Bir yanım hala savaşıyor, bir yanım çoktan yenik anne. Anne beni anlayan yok, omuzumda yüklerim çok. Seninkinde yer kaldıysa başımı koysam biraz anne. Anne derdim dağlardan çok, sorma halim hiç gücüm yok. Seninkinde yer kaldıysa başımı koysam biraz anne. Anne beni anlayan yok, omuzumda yüklerim çok. Elinde derman kaldıysa başımı okşa biraz anne.
Havvanur ve Murat'ta nişan sonrası kına krizi.
Tamam kınayı yapabilirsiniz dedik. E şimdi de yapamazsınız diyor.
Dedim. Onayı verdi benim babam.
Esef Bey ise herkesi şoke etti.
Ben kimseye kına falan yapın demedim abi.
Havvanur babasının sözlerinden sonra dondu kaldı. Ama o kararını vermişti bir kere.
Yapacağım ben bu kınayı.
Bir de üstüne kayınvalidesi ve kayınpederine rest çekti.
İster onay verin ister vermeyin.
Şekilde olmaz.
Beni buraya peşine takıp getirdiyse mecbur yapacağım. Gel boz bozabiliyorsan hadi bakalım.
Nikah Karaman'da mı olacak yoksa stüdyoda mı?
O nikahı ben burada kıyacağım.
Ben burada gelinlik giymem.
Bu savaştan kim galip çıkacak? Birazdan Sabahın Sultanı Seda Sayan'da.
Emre'nin annesi ağladı, Emre ağladı. Hepimiz ağladık, stüdyo ağladı. Ama Emre annesinin gönlünü almak istiyor. Annen bağlanmıyor. Sen yine de, ama izliyor seni. Nur da izliyor. Sen yine de annene söyle. İçinden geçenleri söyle ya. Bence benim annemle arama kimse giremez. Girmemeli de. Ben de kimsenin annesiyle arasına girmem.
Yani sen burada biraz işi ipin ucunu kaçırmışsın Emre. Yani Nurgül'ü annenle yüz göz etmişsin. Annen Nurgül'le yüz göz olmuş. Herkes birbiriyle yüz göz olmuş.
Katılıyorum Seda Hanım.
Kimse kimsenin ailesiyle bu derece olmamalı, olunmamalı diyorum. Anladın mı? Onun için annene için sen iyi bir çocuksun ve anneni çok sevdiğini ben biliyorum.
Ben annemi çok seviyorum.
Şimdi şurada dön...
Onun için canımı veririm.
Ha konuş, annenle konuş.
Vallahi canım veririm. Kurban oldum. Vallahi sinirli anıyla söyledim ben sana onu. Canımı veririm ben sana. Anne, biz ne günler yaşadık, ne sıkıntılar çektik. Hep beraberdik. Sen sabaha kadar uyumadın, beni bekledin. Ben senin hakkını ödeyemem. Vallahi kızgınlıkla söyledim. Kızgınlık anımla söyledim. Sadece ufak tefek şeyler yemin ediyorum dokunuyor bana anne. Sen bunu bana yapmazsın, ben biliyorum. Ya bunlar senin için ne kadar önemli. Ben bunları biliyorum yani. Bunları senin için ne kadar önemli olduğunu biliyorum anne. Ama bunları atmasaydın, atsan da senin canın sağ olsun.
Hı, hı.
Yani ne yaparsan yap senin canın sağ olsun ya. Yeter ki böyle titrek sesle konuşma anne ya.
Ben senin ayağının altını öperim annem de.
Ben o röportajı gördüm ya. Ben canım veririm sana.
Ha?
Ben buraya geldiğim günden beri ne diyorum? Ben diyorum annemi diyorum sırtımda hacca taşısam hakkını ödeyemem. İlk geldiğim gün buraya röportaj verdim, bunu söyledim ben buraya.
Dedin evet, evet.
Yemin ediyorum bunu söyledim. Demedim mi? Ben annemi çok seviyorum. O yüzden onun rızası için buraya geldim ben. Anne hakkını helal et, beni affet. Ben seni çok kırdım. Özür dilerim. Seni çok seviyorum ben. Hakkını ödeyemem ben.
Aferin.
Vallahi ödeyemem. Bir gram hakkını ödeyemem.
Aferin.
Seni rezil ettiğimi düşünme anne. Seni millet arıyor, o arıyor, bu arıyor. Belki seni milyonlarca insan arıyor. Belki akraba. Bugüne kadar sahip çıkmayan, Nurgül'ün de aynı şekilde sahip çıkmayan milyonlarca insan arıyor. Ya kardeşim, bugüne kadar bizi aramadınız. Aramayın o kadını da, yeter de rahatsız etmeyin kadını. Sıkıntıya sokmayın ya. Ya siz benim aile ilişkime giremezsiniz. Siz niye açıp kadına belki telefonlar açıyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz. Yapmayın kardeşim. Bizim derdimiz bize yeter. Ben anama her şey derim ya. Sizi ilgilendirmez. Vallahi de billahi de sizi ilgilendirmez. Ben annemle kavga da ederim, gönlünü de alırım. Anne ben seni çok seviyorum, affet beni. Ben senden sadece bunu istiyorum. O da kabul edecek, kabullenecek bunu. O nasıl diyorsa ben de diyorum ki ben anamdan kardeşim vazgeçmiyorum, vazgeçmem. Ben seni çok seviyorum annem benim. Kurban olurum sana.
Gel, gel canım benim. Güzel. Bak ne güzel konuştun. O senin annen. Sen bu işi toparlarsın. Ben sana güveniyorum.
İnşallah Seda abla.
Vallahi otur Nurgül'ün yanına. Ben senin bu işi toparlayacağından eminim Emre'cim. Çünkü annen de senin ona olan zaafını biliyor. Farkındayım. Seviyor seni. Nazlı Hanım seviyor.